Bu zaman da maliyet. Çekiyorum. İçim yanıyor ama faydası yok. Şu güzelim kiraza bak. Toplamayacağım, toplamayacağım. Aynı zamanda bunun kesmesi de aynı maliyetli. Her şey maliyetli. Biz çiftçiler olarak bittik. Zor durumdayız. Allah bize sabır versin. İhracat olarak düşünüyorduk. İhracatlar gitti. Ne yapacağız biz şimdi? Çok zor günler. Bunu kestim. Kestim şu ağaca bak. Buna bak maşallah kiraza. İçimiz yanıyor. Ciğerim parça parça oluyor ama faydası yok, yok, yok. Buna bak. Toprak olacak gidecek. Allah'ım şükür yarabbim. Sabır, sabır, sabır. Denizli Honaz ilçesinde oturmaktayım. Ee, çiftçilikle uğraşmaktayım. Kiraz mevsimi dolayısıyla şu güzelim kirazları toplamaya çalışıyoruz. Ama ve lakin piyasamız çok düştü. Şu anda dün dört liraya verdiğimiz kiraz bugün sabahleyin sordum iki lira. Zaten bu kirazın toplama maliyeti beş lira. Hani bunun mazotu, hani bunun e, ilacı, hani bunun su parası. Ne bileyim ya, yani maliyet çok. O yüzden ben bu kirazı şu anda keseceğim. Başka çaresi yok. Yeni senede yerine cennet hurması dikeceğim. Şu anda kirazcılık bitti. Honaz, Denizli Honaz ilçesinde kiraz olayı bitmiş durumda. Yapacağımız işler şaşırdık. Hele aynı zamanda benim Honaz Tarım Kredi Kooperatifine borcum var. Bunu ödemek için söz almıştım. Bu önümüzdeki ayda ödeyeyim gibisiyle kiraz sezonunda. Fakat ödeyemeyeceğim. Nasıl edeceğiz bilmiyorum. Çıkmazdayız. Şu güzelim kiraza bakın. Şuna bakın ya. Şuna. Şu kirazı iki lira. Maliyeti toplama, sade toplama maliyeti. Bir kiraz yövmesi iki yüz elli lira. Bir kişi otuz kilo kırk kilo kiraz topluyor. Yani sadece toplama maliyeti beş lira. Ben ne yapacağım şimdi? Allah sabır versin bizlere. Keseceğim, başka türlü çaresi yok.
Geçen mazotun kilosu üç lira dört lira, en fazla altı lirayken kiraz elli lira altmış liradan satılıyordu. Bu sene mazotun kilosu yirmi sekiz yirmi dokuz lira. Şu tarihlerde kiraz bir kilo mazot bile yapmıyor. Bunun işçiliği nerede? Mazotu nerede? İlacı nerede? Ya ne bileyim, anlatmaya değecek bir olay değil. Çok zor günler geçiriyoruz. Çok. Allah'ım bize sabırlar versin. O yüzden meyve değişikliği yapmak zorundayız. Çünkü kiraz olayı bizim için çok çok problem bir olay. İhracatçı bizden yirmi beş lira alıyor. yüz seksen liraya satıyor. Yani aşağı yukarı <clears throat> bir buçuk euroya alıyor. on euroya satıyor. yüz seksen liraya. yirmi beş lira nerede? yüz seksen lira nerede? Şu anda kesilen kısım burası. Kesilecek olan kısım burası. Bugün için bu kadar kesildi. Yarın Allah izin verirse, yağış olmazsa bu ağaçlar da köklenecek, kesilecek. Ve inanır mısınız, şu anda üzerinde meyvesi bile var. Ama emek kurtarmadığı için toplanmıyor. Zaten toplamasına para yetmiyor. iki yüz elli lira yevmiye. Bir kişi otuz kilo kiraz topluyor. Ve on kilo kirazı zaten yevmiyeye gidiyor. Hani bunun masrafı? Şuna bakın, şu güzelim kiraza. Allah Allah, Allah Allah. Ama faydası yok. Yarın için köklenecek. yirmi sekiz otuz kalibre civarında. Honaz kirazının düştüğü hale bak. Emek kurtarmayınca, girdi maliyetleri çok olunca kiraz bu hale düştü. Sade toplaması altı yedi lira.
Maliyetin yüksek olması sebebiyle bahçelerde hep değişikliğe gidiliyor. Kirazlar köklenip yerine cennet hurması bir kıyıdan köklenmeye başlandı işte. Şuna bak, şuna, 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 şuna. Şuna bak, şuna, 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 şuna. Bu kirazlar böyle mi olması lazımdı? Arkadaşımız kesti, bir yandan atıyor. Odunları para etsin diye odunlarını yüklüyor şu anda. Aşağı yukarı bir buçuk liradan da odununu satıyor. O da maliyetli bir iş ama temizlemek zorunda bahçeyi. Çünkü yerine yeni ağaç dikecek. O da bir maliyetli bir iş ama buna nazaran gene iyi.